Heh, şimdi Hazreti Yusuf'a geleceğim. Bir dedik, Firavun'un hizmetçisinin bebeği. İki, Hazreti İsa. Üç, Hazreti Yusuf kıssasını anlatacağım. Hazreti Yusuf'un olayını zaten hepiniz biliyorsunuz. Hazreti Yusuf'u bir hakem önüne getirdiler. Sen mi doğru söylüyorsun yoksa Züleyha mı doğru söylüyor? Sen mi yalancısın, Züleyha mı yalancı? Onun için bir hakem önüne getirdiler onları. Orada bazı karineler zaten Hazreti Yusuf'un haklı olduğunu, Züleyha'nın yalan söylediğini ortaya çıkardı ama rivayette bilir ki bunların hepsi bebek dedi ki Yusuf doğru söylüyor.
Akdeniz'in mavisine bir ateş düştü canım, bir ateş düştü. Yürek
Bebek dile geldi ve Yusuf Aleyhisselam'ın doğru söylediğini efendim söyledi. Şimdi eğer Allah murad ederse her şey dile gelir. Bebek de dile geldi, tarih de buna şahittir. Ahirette de son olarak söylüyorum. Mevlamız diyor ki Yasin suresinde bak her akşam okuyorsunuz veya her cuma okunan bir sure. Orada der ki El yevme nehtimu ala efvahihim. O gün biz onların ağızlarına mühür vururuz. El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim. Onların elleri konuşur ve teşhedü erculuhum, ayakları şahitlik eder. Ahirette böyle bir şey olacak. Sen ahirette Rabbimize itiraz edemeyeceksin. Yani ey Allah'ım ben bunu yapmadım derken ağzın kapanacak, eller diyecek ki yaptı. Ayakları diyecek ki şahidim yaptı. El diyecek ki ben şu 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 kötülüğü yaptım. Ayak da şahitlik edecek. Basmış olduğumuz toprak bile bize şahitlik edecek. Eğer hayır ve şer neyse, hayır ve şer neyse, basmış olduğumuz toprak bile bize efendim şahitlik edecek. O yüzden yapmış olduğumuz hareketlerimize, efendim kulluğumuzu şöyle bir gözden geçirelim, hareketlerimize bir bakalım, unutmayalım. Bizi Rabbul Alemin zaten görüyor. Onun haricinde bir de kiramen katibine ya'lemûne mâ tef'alûn. Sağımızda ve solumuzda kiramen katibin melekleri var. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Yapmış olduğunuz her şeyi diyor Allah Teala, onlar biliyor. Onlar yazıyor zaten. Orada kayıt bizim önümüze çıkacak. Hiç çaresiz kayıt bizim önümüze çıkacak. Rabbim bizleri hayır yapanlardan eylesin.
Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, kusura bakmayın biraz uzatıyorum, devamlı saate bakıyorum vaktinizi çok almamak için. Bir insan, Allah razı olsun, bir insan diyor bir hayra murad ederse, şimdi sen hayrı, hayra murad ettin. Hayır ne, ne olursa namaz kılmak da hayırdır. Birisinin karnını doyurmak da hayırdır. Efendim bir iyilikte bulunmak, güzel bir söz, güzel bir tebessüm, hepsi hayırdır. Bir insan bir hayra murad ederse, hayır yapmayı isterse, Rabbimiz meleklerine diyor ki hemen on katından yedi yüz, on katından yedi yüz katına kadar yazın. Eğer diyor o hayrı yaparsa, o hayrı yaparsa bu sevap daha da artar. Eğer diyor bir insan bir kötülük yapmaya murad ederse, birisinin aklına dedikodu yapacak, aklından geçiyor diyelim. Allah Teala diyor ki yazmayın, bekleyin, belki yapmaz. Peygamberimiz anlatıyor, diyor ki eğer o kötülüğü yapmazsa yine sevap yazılır. Bir insan bir kötülüğe niyet eder, Allah Teala onu sol tarafına yazdırmaz. Eğer diyor o kötülüğü yapmazsa bu sefer meleklerine der ki sevap olarak yazın. Kötülükten vazgeçtiği için sevap olarak yazın. Bizim Rabbimiz o kadar merhametli ki bizi affetmek için Rabbimiz bütün rahmetlerini yağdırıyor bize. Bir gün Peygamber Efendimiz Allah'ın rahmetini anlatırken şu örneği verdi. Bir tane kadın sokakta çocuğunu kaybetmiş, yana döne çocuğunu arıyor. Çocuğunu kaybetmiş sokakta, onu arıyor. Sonra Peygamberimiz sahabe-i kirama, arkadaşlarına döndü, dedi ki şu kadın dedi çocuğunu ateşe atar mı? Ağlıyor kadın, feryat figan ediyor. Oğlunu, işte çocuğu neyse kızını kaybetmiş, onu arıyor. Diyor ki Peygamberimiz bu kadın bu çocuğu ateşe atar mı? Sahabe-i kiram, ya Resulallah kadın perişan olmuş, çocuğunu kaybetmiş. Kaybettiği için kendini yırtınıyor. Bir de ateşe atar mı? Peygamberimiz ne dedi biliyor musunuz? Allah bu kadından daha merhametli. Allah Azze ve Celle o kadından daha merhametli. Kullarını affetmek için Cenab-ı Allah hep fırsatlar veriyor bizlere. Biz anlamıyoruz. Fırsatlar veriyor. Sahabe-i kiram dedi ki ya Resulallah, bizden önceki milletler dokuz yüz bin sene yaşamışlar. Öyle milletler var ki bizden önce yaşayan adam dokuz yüz sene yaşamış, sekiz yüz sene ibadet etmiş.
Sahabe-i kiram sordu, ya Resulallah, biz onların sefa, sevabına, mükafatına nasıl erişelim? Onlara Allah çok ömür vermiş. Biz en fazla yaşasak, o zaman cihat da var, savaş da var, altmış, yetmiş, altmışı kimse geçemiyor. Savaş olduğu için açlık, yoksulluk, herkes erken vefat ediyor. Peygamber Efendimiz diyor ki, Allah Teala size bazı geceler verdi, bin aydan daha hayırlı. Ramazan, Ramazan'ın Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı. Aha mübarek üç aylardayız. Recep, Şaban, efendim bin aydan daha hayırlı. Üzerine diyor güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Hazreti Adem Cuma günü yaratıldı. Hazreti Adem Cuma günü cennete koyuldu. Hazreti Adem Cuma günü cennetten çıkarıldı. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır. Bizim şimdi sosyal medyamız var Facebook'ta. Biz her hafta bir hocamıza Cuma mesajı yayınlattırıyoruz. Bu haftaki mesajımız buydu. Cuma'nın çok faizli, çok bereketli bir gün. Hatta şu müjdeyi de vereyim. Cuma günü öyle bir vakit vardır ki bir Müslüman o gün dua ederse, o vakte denk gelirse Allah onun duasını reddetmez diyor. Bakın şu anda Cuma günündeyiz. Ama onun vaktini Efendimiz Aleyhisselam söylemiyor ki insanlar tembelliğe alışmasın, devamlı Allah ile meşgul olsun, devamlı Kur'an ile meşgul olsun, devamlı ibadet ile meşgul olsun diye. Son olarak, hep son diyorum ama ee, Efendimiz bir gün sahabe-i kirama döndü, dedi ki İzâ merartum bi riyâdil cenneh ferte'û. Cennet bahçelerine uğrarsanız oradan istifade edin. Sahabe-i kiram şaşırdı. Ya Resulallah, ve mâ riyâdul cennet? Dünyadayken cennet bahçeleri nereler? El mesacid. Allah'a ibadet edilen yerlerdir. Mescitlerdir. Bakın, cennet bahçeleri mescitlerdir. Sadece camiler değil, camiler, mescitler ve Kur'an kursları cennet bahçeleridir. Sonra sahabe-i kiram